Evet, bugün ata tohumu şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi beyaz. Arada da sarılar var. Şimdi bunları örüyorum. Aynı saç örer gibi. Bunlar bir yerde okumuştum. dört yıl, yıllık bir tohum diye. Biz bunlardan mısır unu yapacağız. Şöyle en sonunda da düğümlüyoruz. Bu şekilde. Hazır. Peki bunun mısırları nasıl? Vallahi bunun mısırları şöyle kendi boyumu göstereyim. Maşallah bir üç metre var herhalde yani. Çok güzeller. Mısırımı da göstereyim. Peki size bugün bir konudan bahsedeceğim. Şöyle domateslerimi de göstereyim bakın. İçinde kırmızı olanlar var. Şöyle tamamen kızarmış. Bu serada biz bu yıl hiç ama hiç ilaç kullanmadık. Bu kadar sıcak olmasına rağmen. Ee, çözümü ne mi? Şöyle söyleyeyim size. Şu gördüğünüz güzellik. Mis gibi kokuyor. Farklı böyle bir mentollü kokusu var. Bunun adı kadife çiçeği. Mutlaka ekin. Ee, ilaç kullanmanıza gerek yok. Bizim serada şöyle şurada var. Yine göstereceğim size. Burada var. Ve burada da var. Hatta bakın şöyle. Bunlar artık tohum oldu. Tohumları da güzel kokuyor. Bunların tohumlarını birleyeceğiz. Yine ekeceğiz seneye. Ee, bu şekilde isteyen olursa tohumlarını gönderebilirim. Siz de alabilirsiniz. Birçok yerde kadife çiçeğinin tohumu satılıyor. Bakın şöyle size bir domatesimi daha göstereyim. Bunlar tamamen ata tohumu. Ve çok güzeller açıkçası. Şimdi size bir tohum daha göstereceğim. Ee, ben bunu ata tohumu grubundan aldım. Çok ama çok güzeller. Bunların hepsinin tohumunu çıkardım.
Ee, seneye ekeceğim mutlaka. Çok çok ekeceğim. Tohum çok olunca dağıtmayı düşünüyorum. Tabii ki hepsi ücretsiz. Ücretli bir şey dağıtmayı düşünmüyorum. Şöyle. Bu çok güzel. Buna bayılıyorum. Bu aslında bildiğiniz e, cennet hurması gibi. Tatlı, çok hafif bir ekşiliği var. E, baktım Bulgaristan domatesiymiş. Çok güzel bir domates. Şurada yine bir domatesimiz var. Bunu da göstereyim. Böyle pembe çizgileri var. Bu da çok güzel bir domates. Ee, beni sevenler bana tohum gönderebilir. <laughs> Kabulümdür. Şöyle göstereyim size yine bir domates. Bakın. Hala gördüğünüz gibi yaprakları var ve yine çiçekleri de var. Bakın göstereyim size şöyle minik çiçeğini vermiş yine. Yani aslında ilaç kullanmanıza gerek yok. Böyle birkaç yere e, kadife çiçeği ekin. Hem mis gibi koksun hem de böcekleri e, en etkili çözümü bence kadife çiçeği. Çünkü bunu e, denedim ve gördüm açıkçası.